Bir iddianame var. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi. Hem de Sahtecilik ve Dolandırıcılık Bürosu. Şimdi bunun tarihi önemli. 2009. Yine söylüyorum. Hani yayınımıza bir beyefendi bağlandı ve dedi ya ben emekli icra müdürüyüm. Hatırlıyorum bu konuyu. Bir ihbar telefonu geldi ve ben de buna savcılığa suç duyurusunda bulundum diye. İstanbul 4. İcra, Adil Bey beni dinlersen çok iyi olur. Çünkü eşi rahatsızmış, onu da hastaneye götürüyormuş. Mustafa Bey de lütfen dinlesin. Konudan ne kadar haberdar bilmiyorum. Çünkü sonunda ceza da yattığına göre herhalde haberdardır. İstanbul 4. İcra Müdürlüğü'nde yapılan suç ihbarında borçlusu Zekiye Aydın, yani bizim hala, alacaklısı Adil Öner, yeğeni, 1 milyon 22 bin liralık icra takibi başlatıldığını, borca mahsuben yani Adil Zekiye halasına icra takibinde bulunuyor. Borca mahsuben borçlunun taşınmazlarının satıldığını, kadının malları satılıyor. Ancak daha sonra gelen bir telefon ihbarında dosya borçlusu Zekiye Aydın Önel'in 2 yıldır kimse tarafından görülmediğini, ölmüş olabileceğini, ayrıca bu miktar bir borcun olmasının mümkün olmadığını, durumun ihbaren bildirildiğini belirttikleri. Yani bu o sırada 2009 yılı, hani bir de tarihte arıyoruz ya, 2 yıldır ortada yok denmiş. Yani 2007'ye geliyoruz. Haber alınamıyor Zekiye Aydın'dan. İstanbul 4. İcra Müdürlüğü'nün 2008 nolu takip dosyasında takibe konu 3 adet senet bulunduğu. Senetlerin 400 bin TL, 300 bin TL ve 300 bin TL değerinde oldukları. Senetler borçlusunun Zekiye Aydın, lehtarının Adil Önel olduğu, senet asıllarının elde edilerek emanete alındığını, müştekinin bulunamadığı, bu nedenle de savunmasının alınamadığı. Yani aslında gitmiş bizim Adil Önel demiş ki kardeşim demiş, halam bana demiş borç verdi demiş. Bir demiş 400 bin TL. Bir demiş 300 bin TL ve bir 300 bin TL daha. Benim demiş halamın eli bana demiş bu senetleri verdi. Ödemedi de. Ben de demiş malına icra koyun, satın benim paramı geri ödeyin demiş devlete. Senet asıllarını vermişler. Yani almış işte icra dairesi falan filan.
Ayrıca Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığında 2009 işte bilmem ne hazırlık numaralı Zekiye Önel'in öldürülme iddiasıyla ilgili soruşturmanın bulunduğu belirlendi. Yani o benim elimde yok şu an ama 2009 yılında bu kadının aynı zamanda öldürülmüş olabileceğine dair orada da Çanakkale'de bir şey olmuş. Bir dosya açılmış Çanakkale'de. Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine soruşturma dosyasının bir suretinin Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildiği. Şimdi şüphelinin alınan savunmasında, yani Adil Bey sen bunları nasıl hatırlamıyorsun? Ağır cezadan bahsediyoruz bir de. Allah hiçbirimizi düşürmesin ya Rabbim. Yani mahkemelere düşürmesin.
Amin. Amin.
Ağır cezaya yani yakınından bile geçmeyelim.
Amin.
En korktuğum şey ağır ceza.
Amin.
Yani her yerden gene bir çıkış şansı var. Ama ağır ceza dedin mi duracaksınız.
Allah düşürmesin. Evet.
Şüphelinin alınan savunmasında Adil'in müştekinin öz halası olduğunu, en son 1,5 yıl önce telefonla görüştüğünü, Büyükçekmece'de olduğunu öğrendiğini, bakın, Büyükçekmece'de amcasının çocuklarının yanında kalmış olabileceğini, buradan sesleniyorum. Zekiye Aydın'ın o dönem Büyükçekmece'de yaşayan amca oğulları kim? Oraya gidemediğini, halasından alacağı olduğunu, bu nedenle karşılığında bu senetleri aldığını, sahtecilik suçlamasını kabul etmediğini belirttiği. Gitmiş Adil demiş ki, benim demiş halamın bana borcu var. Şu anda da ben Büyükçekmece'de amcasının çocuklarının yanında kalmış olabileceğini düşünüyorum. Ama kendisiyle hiç görüşmedim. Dün de biliyorsunuz yayına bağlandığında bize demişti ya, halamın sorunları var. 17 senedir ortada yok. Siz şimdi dedi size bağlanır dedi Adil Bey. Bekliyorum bağlansın.
Zekeriya Hanım, Müge Hanım, Zekeriya Hanım ticaretle mi uğraşıyor?
Zekiye.
1 milyar liralık borcu bir kadının borçlanması için o Adil Efendi'ye soru sormaları lazım. Kardeşim sen bu kadıncağıza ne sattın? Bu borcun kaynağı ne?
Sormuşlar sormuşlar. Bakın işte başta söylediğim Sayın Adalet Bakanı'na da basın danışmanlarının iletmesini rica ettiğim konu bu zaten. Bakın ne kadar güzel değil mi aslında? Çok gurur duydum ben mesela icra müdürüyle. İcra müdürü bir ihbar telefonu alıyor, inceliyor, şüpheleniyor, bakıyor, kadın ortada yok diyor vesaire falan, gidiyor savcılığa suç duyurusuna bulunuyor. Savcılık da bunu dikkate alıyor.
Bir de diyor ki aa diyor evet diyor ya bu kadının diyor bir diyor cinayet dosyası varmış diyor.
Evet.
Oraya haber veriyor. Onlar oradan dosya istiyorlar. Buradaki sayın savcımız da oradan dosya istiyor. Şimdi her iki tarafta Ayvacık'ta İstanbul'da ne diyor? Bu kadının hem cinayet dosyası var hem borcu var diyor. Harika değil mi?
Evet.
Buraya kadar.
Bir daha bir konu daha var. Muhtemel ki bu 1 milyar liralık senetle ilgili ödeme emri tebligatını İcra Müdürlüğü gönderdiği zaman Zekeriya Hanım ortada yok.
Zekiye.
Zeki Hanım. Olmadığına göre bu tebligatı kimin imzasıyla tebellüğ ettiler?
Dur daha oralara gelmeyin. Bakın şimdi.
Resmi evrakta sahtekarlık ayrı bir suç.
Heh. Şimdi müştekinin bulunamaması sebebiyle ıslak imzalarının alınamadığı. Şimdi müşteki ortada yok. Kadın kendini savunamıyor. Birisi de diyor ki bana borcu var. Diyorlar biz onun imzasını alamıyoruz. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığı hanımefendinin daha önce kamu kurumlarında bulunan imza örneklerini bulmuş.
Heh.
Yani Çanakkale'deki İstanbul'da açılan dosyayla ilgili Çanakkale'de Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığı hani gidiyoruz nüfus kağıdı alıyoruz bilmem ne falan ya. Gitmiş onları bulmuş. Bakın yani ne iş? Ben gurur duyuyorum. Bak tüylerim diken diken oluyor.
Bravo vallahi.
He.
Çok güzel bir takip.
Grafolojik inceleme yapılacak.
Evet.
Takdir etmek lazım.
Harika.
Bu kamu kurumlarında bulunan imza örnekleri İstanbul'a getirtilmiş. Suça konu 3 adet senetteki imzaların müştekiye ait olup olmadığı konusunda bilirkişi incelemesi yaptırılmış. Ve bilirkişi tarafından düzenlenen 25.12.2009 tarihli rapora göre 3 adet senetteki müştekiye ait görünen borçlu imzalarının müştekinin eli ürünü olmayıp takliden atılmış imzalar olduğu da belirlenmiş.
Sahte.
Süper.
Helal olsun.
Yani bu 3 tane hanımın bana borcu var diyor ya Adil. Senetleri de icraya şey yapıp sattırıyor ya oradaki evleri falan. Bak düşünebiliyor musunuz? Biri Çanakkale'de, biri İstanbul'da. Bir de bilirkişiye veriliyor. Hayır deniyor. O imzalar o kadına ait değil. Çünkü daha önce kamu kurumlarında attığı imzalarla bu aynı değil. Taklit edilmiş deniyor.
Evet.
Eli ürünü olmadığı ortaya çıkıyor.
Bu da ortaya çıkıyor. Buna göre şüphelinin yani Adil Önel'in sahte olarak düzenlenmiş 3 adet senedi kamu kurumu niteliğindeki İstanbul 4. İcra Müdürlüğü'nde takibe koyarak hem nitelikli dolandırıcılık hem de sahtecilik suçunu işlediği yapılan hazırlık soruşturması sonucunda anlaşılmıştır diyor.
Tamam.
Şimdi şüphelinin, bak şimdi buraya kadar gerçekten herkesi can yürekten kutluyorum.
Sonuç ne olmuş derseniz? Sonuç, şüphelinin üzerine atılı suçtan yargılanmasının yapılarak eylemine uyan 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 158'e 1D, 204'e 1, 43, 53, 54, 58 maddeleriyle cezalandırılmasına, yargılama birimindeki emanette bulunan suça konu 3 adet sahte senedin dosya delili olarak saklanmasına karar verilmesi kamu adına talep ve iddia olunur.
Evet.
Şimdi benim size attığımı verir misin bana? Sana attım ya çıkışını ver diye. Aldınız mı? İddia olunur diyor. Şimdi burada işte bundan herkes şikayetçi ya yani. Cumhurbaşkanımız da çıktı aynı şeyi söyledi. Sayın Adalet Bakanımız da çıktı aynı şeyi söyledi. İçişleri Bakanı çıkıyor aynı şeyi söylüyor. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi ne olmasını beklersiniz? Ben şunu derim. Kardeşim bu kadın 2007 yılından beri ortada yok. Sen 2009 yılında bir takım senetler iddia ortaya atmışsın ve bu kadının malını mülkünü sattırmışsın. Senin bu sahte senetleri sahte olarak da hazırladığın ortada. Bu kadının hakkında da cinayet davası var. Gel bakalım derim.
Evet. Şüpheli bir ölüm.
Hesap ver.
Bunu cinayet büro alsın.
Evet.
Kardeşim sen nereden biliyordun da bu kadının ortaya çıkmayacağını da bu senetleri imzalattın? Değil mi? O yok. Bunun sonunda yargılaması vesairesi falan arkadaşlar çıkışı almamışlar herhalde. Bir alabiliyor musunuz? Alınca söylerim en iyi topu aradan geçmiş bu 2009'da ya sanırım ya yalan da söylemeyeyim de şimdi 2020'de mi 21'de mi veriyor musunuz? Bir sene hapis yatmış.
Bir sene.
Bitti.
Olay da kapanmış.
Yani kapanmış derken verilen ceza miktarı ne?
O kadar işte.
Yok.
Yatarı bir sene olmuş.
Hadi verin. Ya yatmış işte yani yatarı, ben bu verileni yatarını çıkarını ben anlamıyorum zaten Rami. Bence hiçbirimiz anlamıyoruz.
Ben şunu sormak istiyorum Müge Hanım.
Hadi arkadaşlar.
Ceza alıp da mı tahliye olmuş, bir sene yatmış, gerisi?
Yo işte ceza almış. Cezadan ben size yatarını söylüyorum.
Ama mümkün değil. Nitelikli dolandırıcılığın cezası 10 sene.
Ya Rami Bey Allah aşkınıza mümkününü mümkününü konuşmayalım işte ben size söylüyorum ne yapayım kafadan atmıyorum ki.
Biliyorum sizin bu işteki hassasiyetinizi de biliyorum.
Heh.
Yani ne
Yani.
Yani ben
diyeceğimi de şaşırıyorum.
Hadi.
düz vatandaş gibi bakarım.
Rahmi Bey pandemiden dolayı mı çıkmış olabilir mi?
Benim için ne kadar ceza,
Evet.
Önce.
ne kadar yattığı önemlidir. Ben düz
Yani
2021'de diyorum.
vatandaşım.
şimdi arkadaşlar anlayamadığım şey şu. 2009 yılında Zekiye Hanım'ın cinayeti çözülebilirmiş aslında.
Evet.
Adil Bey buyurun, cevap hakkınız da saklıdır. Çünkü siz dün bunların hepsini inkar ettiniz. Babamla ortak iş yapıyorlardı dediniz. Babamla ortak iş yapıyorlardı. Ben de oradan kalan babama olan borcunun senedini tahsil ettim dediniz.
Sattığı evler ne olmuş?
Sizin, bir dakika, sizin zaten böyle bir senediniz yok. Bu sizin hazırladığınız senetlerin sahte olduğu Ağır Ceza Mahkemesi tarafından zaten ispat edilmiş.
Onun bir oyun parçası. Öyle diyorum yani. Öyle bir şey koymuşlar.
Siz hala daha, Turan Bey ne zaman kiraladınız evi?
2023 o Şubat ayında.
2023 Şubat ayında dahi halanız ortada olmadığı için tapuda onun üzerine kayıtlı olan Üsküdar'daki evin üzerine çöküp hala da Turan Bey'e de kiralıyorsunuz.
İki kat daire var orada. Giriş kat ve benim tuttuğum üst kat.
Ha bir de iki kat.
Evet.
Hı. Söyle.
Müge Hanım, Adil Bey senetlerdeki imzanın Zekiye Aydın'a ait olduğu konusunda ısrarcı.
Hı. Tamam.
İmzalar sahte değil, Zekiye halama aittir. Biz sizin okuduğunuz sıralamayı kendisine hatırlattığımızda şöyle söylüyor.
Hı.
O zaman Zekiye halamı bulun, kendisinden ıslak imzasını alın, karşılaştırmayı siz yapın.
Bulunmayacağını biliyor.
Bana ne kardeşim, sen bul. Senet senin. Ben niye bulayım senin senedinin imzasını?
Hayır işte yapmış.
Zamanında yapılmış.
Senet sana ait zaten. Senet bana ait değil ki. Senet sana ait. Sen bunu bana söyleyeceğine gidip eğer konuşabiliyorsan <laughs> Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakime söyleyeydin ya bu lafları. Bulun halamı da bilmem ne ona da diyebildin mi?
Çıkmayacağından emin.
Çıtını çıkarabildin mi o mahkeme salonunda, Ağır Ceza Mahkemesi'nde? Ben ne bulacağım senin halanı? Sen halanı bul. Bu senin hakkında yapılan bir iddia. Sen halanı git Büyükçekmece'deki akrabalarının yanında bul. Büyükçekmece dediğin yer şuradan yarım saat. Git bul sen getir. <coughs> Halanın sağ olduğunu iddia eden sensin. O senetlerin onun tarafından imzalandığında iddia eden sensin. O zaman herkes iddiasını kanıtlamakla mükellef. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemeleri ne demiş sana? Sahte senet imza yapmışsın kardeşim demiş. Fakat yani
Ayrıca Müge Hanım hemen şunu söyleyeyim.
şu kaç ay yatmıştı ya?
Bilirkişi çok doğru bir inceleme yapmış.
Şu telefonuma.
Samimi imzaları dediğimiz bankalarda, resmi kurumlarda daha önce yapmış olduğu sözleşmelerin altına Zekiye Hanım'ın atmış olduğu samimi imzalarını toplamış ve bu karşılaştırmayı yapmış. Ve bilirkişi sonucu da biraz önce okuduğunuz sonucu da iletmiş. Dolayısıyla mahkemede bununla karar vermiş. Yani şu anda Zekiye Hanım'ın yaşayıp yaşamaması bu karar adına, bu bilirkişi raporu adına önemli değil. Bilirkişi zaten doğru incelemeyi yapmış samimi imzalarını bularak.
Ya bilir kişi falan şeyinde değilim de.
Yani sonuçta bu imzaların Zekiye Hanım'a ait olmadığı kanıtlanmış.
Heh. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.